Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdim. Bu güzel başta gördüğünüz gibi efsanevi bir elmas harcama yapacağız. Arkadaşlar video geçmeden önce kanala abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın. Çünkü yani gördüğünüz gibi yani her gün kod paylaşıyoruz. Yani kanala abone olup bildirim açarsanız kodlardan haberdar olursunuz. Koddan seçimini hemen alırsınız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 518 elmasımız var. Yani Adem sağ olsun bana yükleme yaptı. Benden habersiz yani hesabıma girip benim yükleme yapmış bana. Teşekkürler Adem. Sağ ol yükleme yaptığın için. Arkadaşlar siz yani dediğim gibi yani elmas çekiliş yapacağız. Sizler elmas çekilişi istiyorsanız yani kanala abone olup bildirim açmanız yeterli zaten. Çekilişi yapacağız. Yani bugün yarın çekiliş yapacağız. Takipte kalın. Çok uzatmasını isterseniz videoya geçelim. Birinci bu ben şans noktasında yumruğu çevireceğim yani. Yumruk efsane bir yumruk yani. Bir de ifade onu alırsak çok güzel olur. Tamam arkadaşlar, buradan birinci bunlar da hepsi çöp. Silah otomatında da yok fiş. Bunlar hepsi çöp. Elmas otomatı gelmiş. Tamam. Birinci elmas otomattan başlayalım. Oo güzel yani. Ne veriyor? Bu kıyafet çok efsane vallahi. Çıkarsa var ya. Oğlum ya baba şey böyle mafya kıyafeti lan bu. Vallahi çok güzel bir kıyafet. Oğlum ya korktum lan, sanki sıktım sandım. Tamam ben şimdi bunu çevireceğim, yumruğu. Arkadaşlar bunlar ilk çevirmemi <laughs> sizler için yapıyorum. Yani abone olup like atabilirim açanlar için çeviriyorum. Yok, anlaşılan çıkmadı. Tamam, sıkıntı yok zaten ilk çevirme. Arkadaşlar şimdi ikinci çevirmemi yapacağım. Bunu da sizler için yapacağım. Bunu da yani kendim için yapacağım bunu. Bunu Adem için, yani Adem için yapacağım bu çevirmeni. Adem hadi hayırlısı. Oğlum ya neden çıkmıyoruz ki? Tamam, bu son çevirmem olabilir. Arkadaşlar dualarınızı eksik etmeyin. Basıyorum. Bastım gitti ya. Oğlum ya hiçbir şey vermedi, çöp. Hepsi çöp. Başka uzaylı bakacağız hani olursa bir daha yükleme yapacağız. Baktım yeni bir etkinlik gelmiş, dedim buna kalan elmasımı da buna basayım. Güzel bir etkinliğe benziyor. Bir yenile diyelim bu. Bakalım ne Steffi. Tamam, Steffi'yi de istemiyor.
Güzel bir şey. Steffi'ye bir 29 basayım mı? Basacağım. Çıkmadı, tamam. Bunu istemiyor. Bir tane yenileyeceğim. Oğlum yani güzel bir şey ver. Bunu da istemiyor. Elmas bitiyor. Hani elmas bitiyor. Tam ifade. Hadi hayırlısı beyler. Tek atmamız yok mu bir? Bak ben bunda diyorum ve basıyorum. Oğlum ya. Tamam, bir daha yenileyeceğim. Tamam, araba deseni. Güzel. Bu ortada ben şey yani bir şey diyeyim. Ortada çıkabilir mi? Oğlum elmaslar çöpe mi gitti? Bir şey çıkaramadık ya. Tamam, başka bir etkinlik var mı? Bakalım başka bir etkinlik var mı yani? Varsa onları harcayalım. Boş boşuna elmas gitti ya. Uf. Bu ne bu iç? Burada ifade var. Bakalım bu ne? Oğlum ben neden buraya basmadım? Tüm elmastan buraya bassam yani burada ifade falan çıkartırız ya. Ama yani sağlık olsun. Gençler. Arkadaşlar sizler de yani böyle elmas harcama videolar gelmesini istiyorsanız kanala abone olun, bir de yorumlarda yazın yani hangi tür videolar gelsin. Tamam. Tek atmamız yok mu bir? Bir tek atmamız yok mu? Bu sizler için geliyor arkadaşlar. Uf. Yeminle ifadeye tek attım. Arkadaşlar çok şanslısınız. Bir daha tek atmamız yok mu? Ha? Bir daha tek atmamız yokmuş. Tamam. Bir daha da tek atmamız. Bir daha da yokmuş. Arkadaşlar bu kanala abone olup like atıp bildirimleri açmanız için geliyor. Hadi be, sizlerin şansı çok. Bu ifade verdi kanka. Çok şanslıyım biliyor musun? Ama hadi bir daha bu son çevirme olabilir arkadaşlar. Da bunlar hadi bir tek atmamız yok mu ha? Bari garibanın yüzünü güldür be Garena hadi. Hadi be Garena. Oğlum yani yapma Garena yapma. Ama neden böyle yapıyorsun Garena? Bu son çevirmemiş arkadaşlar. Tamam, hiçbir şey çıkmadı. Bir tane ifade çıktı, canınız sağ olsun. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadar da böyle elmas harcama videolar gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atıp bildirimleri açmanız yeterli. <laughs> Gördüğünüz gibi sıfır elmasımız kaldı. Belki yani yine yükleme yaparız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın, hoşça kalın, görüşmek üzere, bay bay.